Ah. Olamaz. Ah. Başım dönüyor. Bu da ne? Olamaz, kamera kırılmış. Ama kaset sağlam. Ah. Neyse. Ama artık kamera kullanım dışı. Artık onunla video çekemeyiz. At gitsin şunu. Ki burası da neresi? En son ne olduydu? Ah. Bu da ne ya? Bu kapılar da ne? Portala benziyor. Acaba ata buraya mı gitti? Denemeye değer. Ah. Burası da neresi böyle? Ata burada mısın?
Hı!
Ata! Ata başım feci dönüyor. Çok her şey bulanık görüyorum.
Benim de ah
Sen iyi misin?
iyiyim, burada seni beklerim.
Beni de buraya, ben de seni aramaya geldim ve beni o adam
Ben nasıl buraya düştüm?
senin çığlık sesini duyunca buraya geldim. Eğildim. Sonra arkamı döndüğümde o beyaz gözlü adam bana vurdu ve aşağı düştüm. Ama kamera kırıldı. Sadece kaset sağlam bak.
Ah,
Kamerayı attım, artık onu kullanamayız.
hayatımızı böyle sürdüreceğiz o zaman. Acaba burası nasıl bir yer? Her şey kırmızı.
Bilmiyorum. Sanırım orada bir chest var.
Hı. Sen gelene kadar hiç açmamıştım. Tabelayı bile okumadım daha.
Tabelada yazıyor. Demek buraya kadar geldiniz. Ama beni asla bulamazsınız. Bu da ne demek?
Bilmiyorum. Bence hemen sandıklara bakalım.
Vay be.
Ay.
Zırhlarımızın tamamı ve daha güzel elmalar. Bu savaş zırhlarını giyelim bence.
Evet. Evet. O beyaz gözlü veya her neyse ona karşı korumak için bunları giymeliyiz.
Bana çok yakıştı. Sana da ama pek göremiyorum.
Ben de pek iyi göremiyorum.
Peki buradan nasıl gideceğiz? O
Bilmiyorum. Geldiğimiz yere gene girmeye çalışalım. Ama gene başımız dönebilir. Biraz zor bir durum.
portaldan geçeriz ama yukarı nasıl çıkacağız? Hem üstümüz alan var. Onu nasıl sabitlediğini bilmiyorum.
Önce bir dünyaya dönelim, sonrasını buluruz.
Tamam. Başım feci dönüyor. Ah.
Sanki sen önümden geçiyormuşsun da içimden geçiyormuşsun gibi oluyor.
Aa, benim
İşte burada, hadi gidelim. Oh, başım feci.
Aa başım!
Başım dönüyor.
Ah.
Daha yeni sanki bir yere düşüyormuşum gibi oldu. Şimdi nasıl çıkacağız? Söyle hadi.
Bilmiyorum. Şurada bir tabela daha var. Kapıların üstünde ben pek göremiyorum.
Ne yazıyor ki? Bu kapılar ancak buraya gelenlerin yüreği temiz, cesur ve korkusuz olmaya inanan, evet, açılacaktır. İnananlara açılacaktır yazıyor. Kafam o kadar dönüyor ki hiç bok göremiyorum.
Aa. Üstümüzde lava benzeyimsi şey var.
Zaten lav değil mi? Bir dakika, biz oradan geçerken neden yanmadık?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Altımızdaki su, evet altımızdaki su sanırım bizi o kurtardı.
Altındakiler de ne? Lavı tutan şeyler bunlar olmalı. Her neyse.
Hı.
Biz buradan nasıl çıkacağız? Sen onu söyle.
Bilmiyorum. Ellerimizle kapıları kırmayı deneyelim. En azından bir denemiş oluruz.
Kılıçlar kör olabilir ama kılıçlarla deneyelim bence.
Sen kılıçla dene. Benim ellerim biraz acıyor ama yine de yapacağım.
Bir dakika. Dur. Bir tuzak olabilir. Bekle. Dur.
Değildir. Değildir bence. Burada hiçbir şey yok. Burası bir çukur. Bizi ellerimizle bu taşları kazarak yukarı çıkmamız lazım.
Aa. Başım feci dönüyor. Bayılacak gibiyim. Aa.
Aa.
Aa.